Kur'an-ı Kerim'de insanın önünden ve arkasından takipçileri vardır. Allah'ın emriyle onu korurlar buyrularak bizlerin daima ilahi bir koruma altında olduğu müjdelenir. İşte tam da bu manevi kalkanı güçlendirmek için bizlere eşsiz bir kelam bahşedilmiştir. Ayetel Kürsi. Peygamber Efendimiz de bizlere bu ayetin ne kadar eşsiz bir koruyucu olduğunu şu sözlerle bildirmiştir. İçerisinde Ayetel Kürsi okunan bir evden şeytan kaçar. Bu sadece bir ayet değil, aynı zamanda Allah'ın yüceliğini, kudretini ve sınırsız ilmini en kapsamlı şekilde anlatan kutsal bir metindir. Onu okumak, kalbimize huzur, ruhumuza emniyet verir. Şimdi, bu manevi kalkanı kuşanmak için hep birlikte samimi bir kalple Rabbimize yönelelim. Ya bu videodan alacağımız fayda ile kalplerimizi genişlet, ruhumuzu huzurla doldur. Senden bizleri her türlü kötülükten, şerden, nazardan, vesveseden ve beladan korumanı diliyoruz. Bizlere kelamını anlama ve onunla amel etme basireti ver. Bizi yalnızca sana teslim olanlardan eyle ve zor zamanlarımızda bize en güzel yardımı gönder. Amin.